Geldiği nokta açıklandı. Kasım ayı itibariyle dört kişilik ailenin açlık sınırı sekiz bin altı yüz elli yedi lira oldu. Asgari ücrete muazzam zam yaptık diye günlerce, haftalarca reklam yaptılar. beş bin beş yüz liralık asgari ücretle açlık sınırı arasında neredeyse üç bin iki yüz lira fark var. Yoksulluk sınırı yirmi beş bin dört yüz yirmi iki liraya gelmiş. Artık Türkiye Cumhuriyet Devleti'nde milletvekilleri de, milletvekili emeklileri de yoksul sınıfına girmiş durumdalar. yirmi beş bin dört yüz yirmi iki lira. Bir de sonradan evlenin ve üç çocuk yapın tavsiyesinde bulunuyor. İki çocuklu ailenin yoksulluk sınırı yirmi beş bin lirayı geçmiş. Üç çocuklu ailenin neredeyse otuz beş bin lira. Türkiye'de ayda eline otuz beş bin lira gelir geçen kaç tane aile reisi var, kaç tane hane var, bunu gelin siz düşünün. Nerede üç tane çocuk sahibi olacak, nerede iki tane çocuk sahibi olacak? Bırakın çocuk sahibi olmayı, evlenmesi dahi mümkün olmayacak bir noktaya gelmiş. AK Parti iktidara geldiğinde sekiz milyon icra dosyası vardı. Bu ay itibariyle icra dosyalarının sayısı yirmi dört milyonu geçti. Üçe katlanmış. Son bir yılda bir milyon dört yüz altmış altı bin yeni icra dosyası ekleniyor ve şu an itibariyle yirmi dört milyonu aşıyor. sekiz milyon icra dosyasından almışlar, yirmi beş milyona yaklaştırmışlar. Allah gani gani rahmet etsin, Erbakan hocamızı nasıl hatırlamasın? Milli görüşle yönetilmezsen borca esir olursun, aç kalırsın, işsiz kalırsın. Bunları kırk senelik mücadelesi boyunca her fırsatta ifade etti. İşte size rakamla. Bununla beraber biraz evvel söyledim, paralar nereye gidiyor, bu kadar vergi toplanmış, bu kadar halen daha borcumuz artmış, hem de Merkez Bankası'nın rezervi erimiş. E millete de bir şey verilmemiş, nereye gidiyor? Faize gidiyor. yirmi senede beş yüz yirmi milyar dolar faiz ödediler. beş yüz yirmi milyar dolar. Bakınız bugün uzmanlar Ukrayna'nın savaştan sonra yeniden inşası için gereken parayı yüz seksen milyar dolar olarak hesap ediyor. Üç tane Ukrayna'yı yeniden inşa edecek kadar para yirmi senede AK Parti iktidarı tarafından faize verilmiş. İyi ki faiz konusunda nas var diyorlar. Bir de nas yok deselerdi kim bilir ne kadar faiz verilecek. Herhalde trilyon dolarlarla faiz verilecekti. Türkiye Cumhuriyet Devleti'ni sıfırdan yeniden kurup inşa etmek kadar bir para. Üç tane Ukrayna'nın yeniden inşa edilmesi kadar bir para faize verilmiş. Yetmemiş. Bu sene iki bin yirmi ikide üç yüz otuz milyar lira daha faize veriyor.
Yetmiyor. Önümüzdeki üç sene daha iktidarda kalırsam iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beşte iki trilyon lira daha faiz vereceğim diye orta vadeli programda ifade ediyor. beş yüz yirmi milyar dolar vermiş, yetmemiş. Bu sene üç yüz otuz milyar lira daha vermiş. Yetmemiş, önümüzdeki üç senede iki trilyon lira daha, yani yüz on milyar dolar daha faize para vereceğim diyor. İşte paraların nereye gittiği burada gözüküyor. Bu ay içerisinde yüzde on faizle dolar borçlandılar. yüzde on faizle dolar borçlanan bir ülke olarak dünya tarihine geçtik. Avrupa'da, Amerika'da doların yıllık faizleri bellidir. Almanya örneğin yüzde iki faizle borçlanıyor. İngiltere yüzde üç buçuk dolar faiziyle borçlanıyor. Japonya yüzde sıfır nokta bir faizle dolar borçlanıyor. Türkiye yüzde on faizle dolar borçlanmak mecburiyetinde kalan bir ülke haline gelmiş. Tabii biz hep söylüyoruz, yapamadıkları yapamayacaklarının teminatıdır. Şimdi on senedir, on beş senedir gece gündüz anlattığınız iki bin yirmi üç vizyonuyla ilgili geldiğimiz nokta ortadayken daha hala nasıl yeniden Türkiye'ye yüzyılı diye bir vizyon ortaya koyuyorsun? iki bin yirmi üç vizyonunuzla ilgili hedefleri tutturabildiniz mi? Ne diyordunuz? iki bin yirmi üçe geldiğimiz zaman milli gelirimiz iki trilyon dolar olacak diyordunuz. E geldik iki bin yirmi üçe, milli gelir dokuz yüz milyar dolar. Yarısına dahi gelemediniz. iki bin yirmi üçte kişi başına milli gelir yirmi beş bin dolar olacak diyordunuz. E geldik iki bin yirmi üçe, kişi başına milli gelir on bin yedi yüz dolar. Yüzde kırkını ancak gelmişsiniz. İhracatımız iki bin yirmi üçte beş yüz milyar dolar olacak diyordunuz. İhracatımız iki yüz milyar dolar seviyesinde. İşsizlik yüzde beşe düşürülecek diyordunuz. Geniş tanımlı işsizlik yüzde yirmi. Genç işsizlik bunun daha da üzerinde. iki bin yirmi üçte enflasyon tek haneli olacak diyorlardı. Bırakın yıllık enflasyonu, aylık enflasyon çift haneli oldu. TÜİK'in enflasyonu yüzde seksen beş, gerçek enflasyon yüzde yüz seksen beş. Nerede tek haneli olacak? Aylık enflasyonumuz dahi Avrupa'nın, Amerika'nın yıllık enflasyonunun üzerine çıkmış. Şimdi yine rakamlarla konuşacağım. Türkiye'yi nereden nereye getirdik? Bir sürü hizmetler yaptık. Bunları sürekli anlatıyorlar. Sizin hayalleriniz yetişmez bizim yaptığımız hizmetlere diyorlar. Bakın şimdi rakamlarla ifade ediyorum. iki bin ikide büyük bir iki bin bir ekonomik krizinin hemen arkasından iktidara geldiler. Yazar kasalar fırlatılıyordu. İnsanlar ekonomik bunalımdan dolayı intihar ediyorlardı. Böyle bir noktada iktidara geldiklerinde yıllık enflasyon TÜFE yüzde yirmi dokuzmuş.
Şu anda ne kadar? Yüzde seksen beş buçuk. TÜİK'in o da enflasyonuyla. O ekonomik krizde iki bin ikide devraldıklarında enflasyon yüzde yirmi dokuz. Şu anda yüzde seksen beş buçuk. Üretici enflasyonu yüzde otuz birmiş. Şu anda üretici enflasyonu yüzde yüz elli yedi. Cari açık iki bin iki AK Parti iktidara geldiğinde altı yüz yirmi altı milyon dolar. Şu anda cari açık kırk bir milyar dolar. Dış borç stoğu, Türkiye'nin toplam dış borç stoğu AK Parti iktidara geldiğinde yüz otuz iki milyar dolar. Şu anda dört yüz kırk dört milyar dolara gelmiş. İthalatımız elli bir milyar dolar. Şu anda üç yüz milyar dolara gelmiş yıllık. elli bir milyardan üç yüz milyar dolara katlamış. Dış ticaret açığı AK Parti iktidara geldiğinde on beş buçuk milyar dolar. Şu anda yıllık yüz milyar doları geçecek. on ayda doksan bir milyar dolar oldu. Bu yıl sonunda yüz milyar doları geçecek. Cari açığı altı yüz yirmi altı milyon dolardan almış, kırk bir milyar dolara çıkarmış. Dış ticaret açığını on beş milyar dolardan almış, yüz milyar dolara çıkarmış. Dış borcu yüz otuz iki milyar dolardan almış, dört yüz kırk dört milyar dolara çıkarmış. Efendim İHA'lar yaptık, SİHA'lar yaptık. Evet, elinize sağlık, çok güzel ama sadece bunlarla iş bitmiyor ki. Dış ticarette ihracat ürünlerimiz içerisinde yüksek teknoloji ürünü oranımız yüzde üç. O E C D ülkelerinin ortalaması yüzde on beş, yüzde on altı. Gelişmiş ülkelerde bu yüzde elli, yüzde altmış. İhracat ürünlerimizin içerisindeki yüksek teknoloji ürünü oranını yüzde üçten alıp yüzde ona, on üçe, on beşe çıkarttınız mı? Hayır, böyle bir şey yok. Bu noktada Türkiye'de bir gelişme olmamış. Bununla beraber Türkiye'de yaptığınız yerli üretim için kullandığınız ham madde malzemede yüzde seksen iki oranında dışa bağımlısınız. Yani yüz dolarlık ihracat yapacağım desen otomatik olarak seksen iki dolar ithalat yapman lazım.